Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, engelli raporumu nasıl iptal ettirebilirim? Konumuz bu. Sizlerden gelen sorulardan, çok gelen sorulardan birisi de bu. Her şeyden önce engelli raporunuzu iptal ettirebilmenizin ana sebebi sağlığınıza kavuştuğunuz zaman, engel ortadan kalktığı zaman engelli statünüzde engelli raporunuzu da iptal ettirebilirsiniz arkadaşlar. Engelli raporunuzu iptal ettirmek istiyorsanız il sağlık merkezine giderek durumunuzu anlatın ve sağlık merkezi sizi hastaneye sevk edecekler. Buradan %40'ın altında bir oran çıkarsa raporunuz iptal edilir. Evet, yine bir rapor almanız gerekiyor ve %40'ın altında olması gerekiyor bu oranın. Raporunuzu söyleme mecburiyetiniz yok. Lakin haklarınızı kaybedersiniz. Evet, yani normalde herhangi bir yerde çalışırken engelli raporunuzu gösterme mecburiyetiniz yok. Yani engelli olmayan statüde de çalışabilirsiniz. Lakin engelli haklarından faydalanamazsınız ve gelecekte engelli emeklilikten faydalanamazsınız. %40'ın altında olanlar engelli raporu kullanmasın. Evet, yani esasında bu bir dipnot. Yani %40'ın altında engelli raporu olanlar mümkün mertebe yani engelli raporlarını kullanmasınlar. Çünkü toplumda şöyle bir bilinç var. Yani %40'ın altında olduğunuz zaman engelli statüsünde sayılmıyorsunuz. Ama %39 dahi olsanız, %30, %20, %10 dahi raporunuz olsa özel sektörde dahi sizi engelli olarak görüyorlar. Ne oralı olabiliyorsunuz ne buralı olabiliyorsunuz ve sıkıntı yaşıyorsunuz. Ve sırf emin olun bu konudan dolayı iş bulamayan da çok engelli arkadaşımız var.
Eğer raporunuzda çalışamaz ibaresi varsa, ağır işlerde çalışamaz yazıyorsa, siz de bunu işverenden gizlerseniz, engelli olmayan statüde işe girerseniz SGK işverene raporunuzu gönderir ve işten çıkarsınız. İşvereni ve kendinizi riske atmayın eğer oranınız yüksekse. Evet, yani en mantıklı olanı, engelli raporunuzun size bir zararı yok. Yani engelli raporunun iptal edilmesinin bir mantığı yok. İnşallah Allah'ın izniyle hani sağlığınıza, sıhhatinize kavuşursunuz, engel ortadan kalkar. O apayrı bir durum. Lakin en mantıklı olan İŞKUR üzerinden işinize göre yerlere başvuru yapın. Yapın ki ileride engelli emeklilikten siz de faydalanmış olursunuz. Evet, bu sorunuza da böylelikle cevap vermiş olduk. Hepinize hayırlı günler diliyorum.